Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Bu bölümde Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Ordu Bölge Temsilcisi Kemal Zafer Özdemir bizimle birlikte. Tabii bugün önemli bir gün. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Bu konunun özelinde tabii ki hayvanları neden ve nasıl korumamız gerekiyor? Yapılan çalışmalar hem bakanlık düzeyinde yapılan çalışmaları hem de yerel yönetimlere düşen görevleri kendisiyle birlikte değerlendireceğiz. Ancak konuğuma öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Bizlere böyle bir imkan sağladığınız için sizlere, Altaş ailesine çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz, sağ olun. Ee, tabii güzel bir konuyu konuşacağız ama bir yandan da tabii ben e, reklam öncesinde de biraz konuştuk Kemal Bey'le de. Özellikle bugünlere, böyle farkındalık günlere neden ihtiyaç duyuyoruz? Keşke hayatımızın bir parçası olsa diye biraz e, <laughs> suizanda bulundum, öyle söyleyeyim. Tabii bunları konuşacağız ama öncesinde size sormak istiyorum. dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü neden önemlidir?
Ee, öncelikle sokak hayvanlarının gününün biraz önce söylediğiniz gibi e, bir gün değil her gün olması e, gerekiyor.
Evet.
Önemi, bugünkü günümüzün önemi hayvanlara karşı yapılan haksızlıklara dikkat çekmek ve bu sorunları engellemek için, hayvan hakları konusunda farkındalık oluşturmak için bugün önem taşımaktadır. Bugün de e, verebileceğimiz mesaj, dünyanın sadece bize ait olmadığı, sokakta yaşayan canlarımızla aynı yaşamı paylaştığımızın bilincinde olmamızın gerektiğini anlatmak istiyorum.
Evet.
Ve her canlıya olduğu gibi <clears throat> sokak canlarında yaşam hakkına saygı duymamızın gerekiyor. Onların yaşam haklarını, yaşam alanlarını korumak bizlerin insani görevidir. Onların yaşam haklarını bizler onların karnını doyurmak, beslemek, yaşam alanlarını sağlamak zorundayız. Çünkü biz onların dünyalarını elinden aldık. Biz onların alanlarını, yaşam alanlarını elinden aldık.
Evet. dört Ekim'de böyle bir günü kutluyoruz. Hayvanları Koruma Günü diyoruz. Ama şöyle bir detayına bakalım. Gerçekten hayvanları koruyabiliyor muyuz? Yeteri kadar önem verebiliyor muyuz? Özellikle sokak canlarımıza.
E, maalesef yeteri kadar koruyamıyoruz. <clears throat> Cumhurbaşkanımız e, bin dokuz yüz yirmi dört yılında, e, iki bin dört yılında dünyaya örnek olan bir yasa çıkarttı. beş bin yüz doksan dokuz yasamız çıkarttı. Burada e, hayvanlarla ilgili bakım evlerinin kurulması, yaşam alanlarının kurulması, bakım evlerinin e, ne şartlar altında çalışmasıyla ilgili e, açıklamalar yasalarda net. Fakat Türkiye'de bin üç yüz seksen dokuz tane e, belediyemiz var. Bunun bin iki yüzünde bakım evimiz maalesef yok. Bunun için e, Devlet Sağlık Örgütü'nün Türkiye'de bize verdiği verilere göre, hayvan sayısının verdiği verilere göre dört beş milyon civarında bir canımızın olduğu tespit edilmiştir.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Bizlerin yapabileceği e, yasalara uymamız gerekiyor. Belediyelerin uyması lazım. Örneğin ordumuza örnek verirsek e, on dokuz tane ilçe belediyemiz var bizim. Şu an bir tane bakım evimiz var büyük şehirde.
Evet.
Yasalar diyor ki yetmiş beş bin nüfusu üzeri olan bakım evlerinin diyor işte iki bin yirmi dört yılına kadar kurulması lazım. Veya yüz yirmi binin üzerinde olan bakım evlerinin nüfusu olan belediyelerimizin Altınordu, Fatsa, Ünye'nin bu zamana kadar kurulması gerekiyordu. Maalesef bu da kurulmadı. Ee, bizlerin <clears throat> onların e, gönüllü olarak, vatandaş olarak yapabileceğimiz e, yaşam alanları, kulübelerini, işte evimizdeki tabii mama odakları çok önemli.
Mama odakları.
Bakım evi yapamayanlar e, muhakkak bunları besleme, mama odaklarını kurmak zorunda.
Evet.
Küçük nüfuslu ilçelerimizin de özellikle bunların e, kendi il sınırları içerisinde e, bu canlarımıza sahip çıkması lazım. İşte bir kazalı canımız oluyor, hayvanımız oluyor. Bunu alıp en yakın bakım evine getirip tedavisini ettirmek zorunda. Maalesef ilçe belediye başkanlarımız yeterli kadar buna özen gösteremiyor.
Evet.
E, beslemelere dikkat etmiyor, işte kulübelerimiz koymuyor. Böyle bir sıkıntımız var.
Hı hı.
Tüm yük gönüllülere verilmiş zorunda. Gönüllüler de kendi imkanları doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet. Tabii bir yandan özellikle yerel yönetimler başta olmak üzere önemli görevler düşüyor ama bir yandan da insan olarak, vicdan taşıyan insanlar olarak bizler de bireysel görevler düşüyor diye düşünüyorum. Ben bazen mama odaklarına bakıyorum, işte belediyelerin koymuş olduğu mama odakları ya da gönüllü vatandaşların koymuş olduğu mama odakları kirletiliyor bilinçli bir şekilde.
Evet, evet.
E, tütün mamullerinden tutun da içerisinde farklı e, çöp benzeri ürünleri görmek, rastlamak bunlara mümkün. E, bu demek oluyor ki yani biz de canlılara yeteri kadar koruyamıyoruz, bakamıyoruz. Evet, yerel yönetimlerin koruması gerekiyor, bakması gerekiyor diye düşünüyoruz ama bir yandan da hani derler ya çuvaldızını da batıracaksınız diye. Yani bir yandan da iğneyi de kendimize batırmamız da gerekiyor. Biz de önemsemiyoruz çok fazla yeteri kadar. Hem onların doğal alanlarını işgal ediyoruz hem de korumuyoruz yapılanı da.
Kesinlikle.
Yani bir başka vatandaşın yardımını da korumuyoruz. Hani hiç yardım etmiyorlar ama yapılana da engel oluyorlar bir yandan baktığımızda.
Evet.
Bu da tabii ki önemli bir mesele.
Şunu sormak istiyorum. Siz Haykonfed olarak çok sayıda faaliyeti de bu kapsamda yürütüyorsunuz.
Evet.
E, hatta bugün de farklı etkinlikler düzenleyeceksiniz, katılacaksınız ama ben şöyle bir geriye bakacağım. altı Şubat'a gideceğim. Kahramanmaraş merkezli depremlerde, özellikle deprem bölgelerinde sayısız yardım yaptınız sokak canları için. O faaliyetleri şöyle bize bir aktarabilir misiniz? Neler yaptınız?
Evet, deprem bölgesinde Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'in hassasiyeti ve katkıları sayesinde deprem bölgesinin tamamında, yirmi ilin tamamında e, binlerce cana ulaştık. On binlerce canın doymasına sebep olduk. Yapılan bu çalışmalar Türkiye'deki diğer belediyelere de örnek teşkil etmiştir. Bizler bu çalışmayı asla unutmayacağız, unutturmayacağız da e, Altınordu Belediye'mizin tonlarca mamayı bize verip, araçları tahsis edip, ekip kurup, biz gönüllülerle beraber istişare bir şekilde deprem bölgelerinin e, tamamında öncelikle gönüllerimize ulaştık.
Evet.
Gönüllerimiz sayesinde de, yüzlerce gönüllümüz sayesinde de binlerce cana ürünler dağıttık. E, bu arada da işte kazalı, yaralı olan canlarımızı iller arasında transfer ettirdik, koordinesini kurduk, onların tedavilerini yaptırdık.
Nakilleri sağlandı.
Evet, e, çok e, büyük, takdire şayan bir çalışma olmuştur.
Hı hı.
Çünkü o an herkes insanlar üzerine yoğunlaşmışken Aşkın Başkanımızın insanlar e, üzerinden artı olarak hayvanları da unutmaması, onun e, vicdanını, sevgisini e, orada koyması, her zaman da diyorum ya, Ordu için bir değer olarak görüyoruz.
Evet.
Burada e, Sayın e, Ahmet Başkanımız da var, e, Başkan Yardımcımız. Onun da ciddi emekleri olmuştur.
Evet, Ahmet Akyurt Başkanımız.
Ona da sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz.
Biz de bu konu özelinde başta e, Başkanımız Aşkın Tören olmak üzere <clears throat> onun tüm çalışma ekibine teşekkür ediyoruz. Tabii bu tür çalışmaların da hem deprem bölgesinde hem de Ordu özelinde de devam etmesini de istiyoruz. Peki şunu da soracağım. O süreç içerisinde ciddi yardımlar yapıldı. Sizler de gönüllü olarak oradaydınız. İşte mamalar dağıttınız. Bir yandan hasta hayvanların nakillerini sağladınız, tedavilerini yaptırdınız.
Nakillerin, evet.
Peki şu anda da hala devam ediyor mu? Bir desteğiniz var mı deprem bölgesine? Ya da böyle bir plan var mı ilerleyen dönemde?
Şimdi e, Aşkın Başkanımızın, e, Ahmet Başkan'ın vasıtasıyla ne zaman isterseniz biz hazırız, koordine olun, tekrar gidebilirsiniz diye talimatları var.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz e, şu süreç içerisinde e, farklı derneklerimiz, işte federasyonlarımız alan içinde çalışıyor. Biz uzaktan koordine içerisinde olabiliyoruz. Ama inşallah bir fırsat bulduğumuzda tekrar gideceğiz.
İnşallah. Şimdi biraz da Ordu'daki faaliyetlere değinmek istiyorum. Ordu'da da sosyal medyada da oldukça aktifsiniz. Ben sürekli takip de ediyorum yaptığınız çalışmaları.
Evet, teşekkür ederim.
Ordu'da da süren faaliyetler var. Bu faaliyetlerin de detayını sizden alalım.
Şimdi orada iki e, faaliyet şeklinde çalışıyoruz.
<clears throat>
Birincisi kurumsal.
Kurumsal çalışmalarımızda ilçe belediye başkanlarımızı ziyaret ediyoruz veya bu alanda yetkili olan arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Ne yapılmalı? O ilçenin sorunları, sıkıntıları, bakım evi açması gerekenlerin ilgili ise onlarla ilgili görüşmelerimizi yapıyoruz. Birebir e, belediye başkanları, kurumsal bir çalışma şekillerimiz oluyor. Bu arada e, Doğa Koruma Milli Parklarla beraber köyleri ziyaret ediyoruz. <clears throat> Orada kahve ziyaretleri yapıyoruz. Halkları bilinçlendiriyoruz. İşte e, ne nasıl olmalı, ne yapmalı? Bununla ilgili Doğa, Doğa Koruma Milli Parklarla ilgili de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor.
Yani işbirliğiniz de var farklı kurum ve kuruluşlarla da.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle zaten e, tek çalışma şansımız yok. Bu bir ekip çalışmasıdır.
Hı hı.
Yani belediye, doğa koruma, gönüllüler, işte biz federasyonlar toplu olarak eğer çalışabilirsek bir sonuca ulaşabiliyoruz. E, diğer şahsi olarak çalışmalarımızda e, kısırlaştırmayla ilgili çalışmalarımız oluyor, beslemeyle ilgili çalışmalarımız oluyor, tedavilerle ilgili çalışmalarımız oluyor.
Hı hı.
İşte e, kurumsal büyük marketler e, raf ömrü yaklaşmakta olan ürünleri veriyor. Onlar da yüklü miktardır. Mesela üç yüz beş yüz kilo bizler bunu belediyeden araç tahsis ediyoruz. E, ilçelere çıkıyoruz, bunları dağıtıyoruz, geliyoruz. Bu arada e, vatandaşlardan gelen ihbarlarımız oluyor.
Hı hı.
Bunların e, <clears throat> ihbarları da hızlandırmada arada bir köprü vaziyeti oluyoruz.
Evet.
Takibini yapıyoruz. Bu şekilde çalışmalar yapıyoruz.
Çok güzel. Şimdi kısırlaştırmadan da bahsettiniz. Biraz da ona değinmek istiyorum. Ülke çapında bir kısırlaştırma seferberliği başladı. E, ve bunun da devam etmesini, hızlanmasını da istiyoruz. Çünkü gerekliliğinin de farkındayız. Peki kısırlaştırma neden bu kadar önemli?
Çünkü tek çözüm.
Evet.
Tek çözüm. Yani bir canımızın, şöyle diyelim, yılda iki kere doğum yapabiliyor. Üç kere yapabiliyor. Bir yıllık bir canın on altı tane yavru doğurabiliyor. Bugün eğer Türkiye'de biz beş milyon canımız diyorsak, bir yıl sonraki sayıyı tahmin bile edemiyoruz. Onun için en hızlı çözüm, canlarımızı kısırlaştıracağız. Bakım evi olmayan yerlerde rehabilite merkezlerimizi, kısırlaştırma merkezlerimizi il ilçe demeden kesinlikle kısırlaştırma merkezlerini kurmamız lazım.
Evet.
Bunun önüne geçmemiz lazım. Hatta yapılan çalışmalarımızda bugün Türkiye'de dokuz yüz yirmi üç ilçede her gün on kısırlaştırma olsa çözümün basitliğini anlatayım.
Hı hı.
Bakın dokuz yüz yirmi üç ilçemizde günde on kısırlaştırma yapılsa, bunun yanında büyük şehir ve illerde seksen tane kısırlaştırma yapsak, İllerde de ellişer kısırlaştırma yaptığımız zaman yılda üç milyon hayvan kısırlaştırmış oluyoruz. Bakın iki yılda altı milyon canı kısırlaştırıyoruz ve çözüm bitiyor.
Evet.
Burada sokaklarımız muzdarip olmayacak, insanlarımız muzdarip olmayacak. Bizler asla istemiyoruz sokaklarımızda fazla hayvan sayısının olmasını.
Evet.
İşte kazası oluyor, yemede sorun oluyor. Sayıyı e, önüne geçeceğiz, popülasyonu durduracağız düzgün bir şekilde. Ama bu eş değerli aynı zamanda olması lazım.
Evet.
Türkiye'nin her tarafında aynı anda yaptığımız zaman iki yılda biz bunun önüne geçebiliyoruz.
Evet. Evet. Aynı zamanda dönem dönem ulusal medyalarda, yerel medyalarda gördüğümüz işte acıkan hayvanların insanlara saldırmasından kaynaklı, tabii haliyle aç bir hayvandan bahsediyoruz. Bu sefer de bir kutuplaşma meydana geliyor tüm sokak canlarına karşı. Bunun da önüne geçilmiş olacak. Yani sokak canlarımızı topyekün bir şekilde seveceğiz, koruyacağız, kollayacağız. Yani böyle bir karşıtlığa da yol açmamış olacağız böylelikle.
Tabii ki. Şimdi canlarımızı doyurduğumuz zaman e, kısırlaşan bir canın da metabolizmasında zaten e, sakinleşme oluyor.
Evet.
Karnı tok olan, kısırlaşmış bir canın asla bir insana ben zarar vereceğine inanmıyorum. Ha, şöyle olabiliyor bazen, bizim alfa köpeklerimiz var, yani lider köpeklerimiz var.
Evet.
üç beş bir grubun başında olabiliyor.
Ruhunda var. <laughs>
Evet, ruhunda var. İşte burada rehabilite merkezlerinin önemi burada çıkıyor.
Evet.
Bu canlarımızı alacağız, rehabilite merkezine götüreceğiz. on gün, on beş gün, yirmi gün neyse orada buna gereken tedaviler yapılacak. Bu hayvanımız tekrar alındığı yere bırakılacak. Ha, olmuyor mu? Burada yine bize gönüllere iş düşüyor. Burada da gönüllü arkadaşlarımıza sesleniyorum. Arkadaşlar bu tür canlarımıza sahip çıkalım.
Hı hı.
Çıkalım. Köyde çiftçilerimiz var, köylümüz var, çobanlarımız var. Bunlara sahiplendirelim. Sokaklarımıza rahatlasın, canlarımıza rahatlasın.
Evet. Onlar, onların da yaratılış ruhuna uygun yerlerde olmuş olsunlar aynı zamanda.
Tabii ki doğasında, evet.
Tabii rehabilitasyon merkezlerinin önemini özellikle bu hayvanlar bazında söylediniz. Bir yandan da tabii kediler için de önemli. Onunla ilgili önemini de sizden alalım. Rehabilitasyon merkezleri tüm canlılar için neden önemli?
Ya şimdi burada tedaviler olacak. E, kısırlaştırmalar olacak.
Evet.
E, dediğimiz gibi e, alfa canlarımızın orada rehabilite edilmesi olacak. Acil bir durumlarda, devamlı değil, acil bir durumlarda üç gün, beş gün burada biz bu canlarımızı koruyabileceğiz. Yani bu bizim her şeyimiz.
Evet. Evet. Bir de tabii ki ülke çapında, dünyada hatta bir sloganımız var. O da satın alma, sahiplen.
Evet.
Hepimizin desteklediği, hayvanseverlerin hepsinin desteklediği, üretim hayvanların yerine sokaklardan hayvanların sahiplenilmesi gerektiği ve bunun ticari bir boyuta dönüştürülmemesi gerektiğini bizler biliyoruz. Peki bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yasalar zaten ne söylüyor? Artık e, pet shoplarda hayvan satışları yasaklandı.
Evet.
Ama şu an internet üzerinden işte e, Bir şekilde satış yapılıyor. Bunun kesinlikle yasaklanması lazım. E, sokakta binlerce canımız var. Ekmek bulamayan, su bulamayan, yemek bulamayan, kulübesini bulamayan canlarımız <clears throat> varken sokaklarımızdan sahipleneceğiz.
Evet.
Yani hem bir can kurtarmış olacağız.
Evet.
Yine dediğimiz gibi hem sokaklarımız rahatlamış olacak. Kesinlikle çok ihtiyacı olan canlarımızı yapalım. Diğer türlü şeylere bizler karşıyız.
Evet. Yani çünkü üretim olan canlıların bir de şöyle bir problemi var. Her bir e, cinsin de kendi özelinde farklı rahatsızlıkları var.
Tabii, evet, evet, evet.
Evet. Yani bir de o hastalıkla yaşamaya o hayvanı mecbur ediyorsunuz.
Mecbur ediliyor, kesinlikle.
Kimisinin nefes almasında zorluk var, kimisi eklem ağrılarıyla doğuyor, kimisinin gözleriyle ilgili problem var.
Evet, evet, evet. Evet.
Bu üretim canlıları evet ilk bakışta çok böyle cicili bicili geliyor olabilir ama e, buna ciddi bir mesai de harcamanız gerekiyor. İlerleyen dönemde onun hastalıklarını tedavi ettirmek için ciddi masraflar yapabiliyorlar.
Kesinlikle.
Bir de her şeyi bırakıyorum, maddi boyutunu falan her şeyi bırakıyorum. O canın sürekli bir acı çekmesi var. Yani bu en katlanılamaz hali diyebilirim. O yüzden buradan bir kez daha biz de bu sloganı söylemiş olalım. Satın alma, sahiplen diyelim.
Sahiplenin. Evet.
Özellikle kış aylarına girdiğimiz bu günlerde, yağışların, soğuk havaların olduğu bu günlerde de vatandaşlara ben de her zaman her gördüğümde söylüyorum. Ee, sokak canlarımız için bahçelerimize, mümkünse balkonlarımıza ulaşabiliyorlarsa kapılarımızın önüne e, bir kap su, bir kap mama diyoruz. Bunu e, söylüyoruz. Tabii kimisi yapıyor, kimisi yapamıyor ama bu noktada sizin çağrılarınız neler olacak?
Çağrılan vatandaşlarımızdan özellikle kış aylarında apartman kapılarını açık bıraksın.
Hı hı.
Kömürlüklerinde, e, depolarında geçici olarak bu canlarımızı misafir etsin. Balkon altlarında bu canlarımızı misafir etsinler.
Evet.
Büyük kulübe yapamıyorlarsa kartondan da olsa küçük kulübeler yapsın. E, İlla kuru mama da değil, yemediği yemeğin artanını, fazlasını bu canlarımıza koysun, suyu koysun. E, bu çok önemli. Bir de buradan yine tekrar gönüllü arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bu çok önemli. Okul bahçelerinde okullarımız açıldı. Yönetimle konuşsunlar. Küçük yavrularımızı okul içine sahiplendirsinler. Küçük kulübeler koysunlar.
Evet. Öyle örneğini de çok gördük aslında.
Evet ama büyük canlarımıza mümkün olduğu kadar okul girişlerini koymasınlar.
Hı hı.
Biraz daha yan tarafa, yani tepki alınmasın. E, buna çok dikkat etmelerini istiyorum. Bu canlar bizim canlarımız.
Evet.
E, herkesin duyarlı olmasını bekliyoruz.
Evet. Şimdi bir yandan da meclisin de yeni yasama yılı başladı. Ee, özellikle sokak canlarının da gündemde olduğu bir konu var. Bir yasa değişikliğine gidilmesiyle ilgili sokak canlarının uyatı, uyutulmasına ilişkin. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler?
Şimdi Cumhurbaşkanımızın kesin talimatı var.
Hı hı.
Diyor ki bakanlarına, bürokratlarına S T K'lardan kesin görüş alın, bilgi alın.
Evet.
Ama şu anki bakanlarımız, bürokratlarımız hiçbir bakım evini gezmeden, S T K'lardan görüş almadan bir yasa üzerinde çalışıyorlar. Burada da hasta olan canların uyutulma üzerinde bir çalışmaları var. Biz Müslüman bir ülkeyiz. Milyonlarca canı bizim uyutma gibi şeyimiz olmaz. Yani kendimizden düşünelim, ailelerimizden bir yakınımız, bir çocuğumuz, annemiz, babamız hasta olduğu zaman hemen uyutalım. Uyutmanın öbür, yani ana açıkla öldürmektir.
Evet. Allah'ın verdiği canı hiçbir şekilde alamayız.
Tabii bizim böyle bir şeye hakkımız yok. Bizler Cumhurbaşkanımızın vicdanına inanıyoruz, merhametine inanıyoruz. Biz biliyoruz. Kesinlikle böyle bir olaya asla müsaade etmeyeceğini de biliyoruz.
Evet.
Ama şu an bakanlarımızın böyle bir çalışması var. Ee, biz bizler bu konu üzerinde çok e, hassasız, asla da müsaade etmeyeceğiz.
Evet. İnşallah böyle bir karar alınması yönünde de talebimizi biz de buradan bir kez daha iletmiş olalım. Şimdi Ordu'da da birkaç gündür süren bir yağış var. Özellikle yağışlar bazen dönem dönem bunu Ordu'da çok defa gördük. Seli de beraberinde getiriyor. Sel de haliyle özellikle bakım evlerindeki hayvanlar için de bazen çileye dönüşebiliyor. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bizim en yakın kısa sürede bir sel felaketimiz Ordu'da oldu.
Hı hı.
E, tüm Ordu'da hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Orada biz canlarımızı kaybettik. Bakım evimiz bizim şu an dere yatağının kenarındadır.
Evet.
Yasada dere kenarı yataklarında asla bakım evi olmaz diye maddemiz var. Ama daha önceki yıllarda yapıldığı için bu olmuştur.
Hı hı.
Bakım evi ziyaretlerimizde kot olarak düşük yerde kaldığı için dere taşmasında, yüksek şiddetli yağmurlarda burası sel baskını oluyor.
Hı hı.
Orada logarlar yapıldı. üç dört tane logarımız var fakat gelen selin veya e, patlayan ırmağımızın suyunu e, atacak kadar yeterli değil. Ve orada bizim canlarımız öldü.
Evet.
Biz e, Hilmi Bakanımla, belediye başkanımızla bu konuyu anlattık. Ne gerekiyorsa yapılacağını, bir daha can kaybımızın olmayacağı sözünü bize verdi. İnşallah e, Ordu Bakım Evi'nin kotu yerden yükseltilir. Herhangi bir dere taşmasında, sel olayında bir daha can kayıplarına orada e, şey yapmayız. E, düzelecek, düzelecek inşallah.
İnşallah. İnşallah. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Programımızın da sonuna geldik. Ordu'da evcil hayvan sayısı arttı mı? Bununla ilgili bir resmi rakam var mı elimizde?
Şu an resmi bir rakam yok. Çünkü bunu kontrol edemiyoruz, takip edemiyoruz. E, mümkün olduğu kadar da canların biz doğada yaşamasını istiyoruz.
Ama doğada ve e, mama ve suyla, bunun da <laughs> altını çizelim.
Tabii ki yani mama ve suyla kesinlikle yaşaması istiyoruz.
<laughs> Gönüllülerin destekleriyle.
Evet.
Evet, programımızın da sonuna geldik Kemal Bey. E, yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Son olarak neler söyleyeceksiniz bu konu özelinde?
Son olarak halkımızı e, Yani diyemiyorum da artık. Yani insanlara da bir şey diyemiyoruz. Vicdan sahibi halkımızı biz e, canlarımıza iyi davranmaya, sokaklarımıza hoş görmeye, mümkün olduğu kadar beslemeye, dediğimiz gibi e, kışın özellikle bunların e, yaşam alanlarını e, bir şekilde destek olsunlar. Belediye başkanlarımızdan ricalarımız var. Belediye başkanlarımız üzerine düşen görevleri, yasa neyse, kanun neyse bunu uygulasınlar. İmkanları dahilinde uygulasınlar.
Evet.
Gönüllülerle işbirliği içerisinde olsunlar. E, canlarımız bizlerle mutlu bir şekilde yaşasın.
Evet.
İsteğimiz bu.
İnşallah. İnşallah hep birlikte. Evet, e, teşekkür ediyoruz tekrardan Kemal Bey.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Bugün de Ekran Gazetesi'nin sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler sevgili izleyenler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.